Herkese merhabalar. Bugün Ezine'deyiz. Ezine Petrol Ofisi'ndeyiz. Buradan e, depomuzu fullledik. Aracımızın deposunu fullledik ve İpsala'ya doğru yol alacağız. Karavanla birlikte. Oradan da Yunanistan'a geçiş yapacağız. E, Ezine Petrol Ofisi'nden İpsala Petrol Ofisi'ne kadar bir yolumuz var. Aracımızın ne kadar yaktığını size e, aracımızın ne kadar yaktığını size göstermeye çalışacağım. Çünkü çok bu konu hakkında çok soru geliyor. İşte pick-up çok yakıyor mu, karavanla çok yakıyor mu gibi gibi sorular var. Ee, tabii ki de normal şartlara göre daha çok yakıyor. Karavanım arkada, aracım Navara, lastiklerim A T R. Yani bu daha fazla yakmasını sağlıyor. Şu an depomu fullledim dediğim gibi. E, İpsala'ya gittiğimde de e, şeyimi fullleyeceğim, depomu fullleyeceğim. Ve kaç kilometrede ne kadarlık bir benzin yaktığımı, mazot yaktığımı size göstereceğim. Şimdi yola çıkalım. Evet, aracımızı çalıştırdık. Şimdi navigasyonumuzu gireceğiz. Onun öncesinde ayarlarımızı sıfırlayalım. Şöyle hepsini sıfırlıyorum. Gördüğünüz gibi yolculuk yakıt ekonomisi bire bakacağım. iki çünkü her durup kalktığımda sıfırlanıyor. Yakıt ekonomisi bire bakacağım. Ee, navigasyonumda girdim. Petrol ofisi İpsala'ya gideceğim. Ezine Petrol Ofisi'nden İpsala Petrol Ofisi'ne yaklaşık yüz seksen iki kilometrelik bir yolumuz var. Bakalım aracımız ne kadar yakacak. Depomu dediğim gibi fullledim. Şeylerimi sıfırladım. Ee, göstergelerimi sıfırladım. Navigasyonumda girdim. Ve başlatmaya çalışıyorum. Başlamıyor. Ben onu başlatırım sonra. Yola çıkıyoruz. Görüşmek üzere. Co-pilot'ta Cookie. Cookie. Yola çıkıyoruz. Evet, yolumuzun üçte birini atlattık. Birazdan Çanakkale Köprüsü'ne doğru yol alacağız. Dönüş yapacağız daha doğrusu. altmış dört kilometre yapmışız şu ana kadar ve ortalama yakıtımız on iki nokta üç litre olarak gözüküyor.
Evet, şimdi İpsala'daki en son petrol ofisine geldik. Ee, göstergelerimizi kontrol ediyoruz. Bir kapatalım şöyle bir. yüz seksen kilometre gelmişiz ve göstergemizde on iki nokta beş litrelik bir mazot yaktığımız söylüyor. yüz kilometrede tabii ki de bu. Ee, benim aldığım mazot ise yirmi bir nokta yirmi iki litre. Yani yüz kil-, yüz, kaçtı? yüz seksen kilometrede yirmi bir nokta yirmi iki yaktıysak yüz kilometrede kaç yaktık? Bir içler dışlar çarpımı yaparsak şöyle kaç oluyor? yirmi bir nokta yirmi iki çarpı yüz bölü yüz seksen dediğimizde on bir nokta yetmiş sekiz litre yakmışız yüz kilometrede. Bence gayet başarılı. Yani gayet başarılı buluyorum. on bir nokta yetmiş sekiz litre yüz kilometrede gayet başarılı bir oran. Şu arabamızı kapatalım, dışarı çıkalım. Videoyu dışarıdan kapatmak istedim çünkü gece çok, videoyu gündüz kapatmak istedim çünkü gece çok, e, karanlıktı. Hiçbir şey gözükmüyordu. Şöyle zaten hesaplamaları yaptık. E, arabamızı göstereyim. Arabamız Nissan Navara. Karavanımız Gencer beş doksan A U. E, bu araba da A T R lastik var. Arkasında bir karavan var. Araba full dolu. Yani full doluluğunu şöyle göstereyim size. Ön taraf full eşya. Arka tarafta Can ve, e, Ceren var. Bagaj full dolu. Karavan da full dolu. Yani full dolu dedim, kıyafetler, gıdalar falan pişman var. Bu şekilde hesabımızı kitabımızı yaptığımızda on bir nokta yedi küsuratlı bir, e, litre yakıyor. yüz kilometrede. Bence gayet iyi. Hani bu yoldan yola değişiyor bu arada. E, biz ilk şeye giderken, Geyikli'ye giderken daha az yakmıştı. Ki ben sadece göstergeye baktım orada. Orada da gösterge on bir nokta üç gösteriyordu. Şu an gösterge on iki buçuk göstermesine rağmen hesabımızı yaptığımızda daha az yaktığımızı görüyor, bul-, bulduk yani. Daha az mazot yaktığımızı gördük. Ee, bu şekilde bu şeyleri de katarak, e, ne diyeyim, etmenleri de işte lastiğidir, doluluğudur. O etmenleri de işin içine katarak düşündüğümüzde e, bence yakıt performansı çok iyi bir araba diğer pick-up'lara göre. Çünkü ben ne kadar doğru bilmiyorum. Kulaktan duyduğum şeyler yirmi litreler, on sekiz litreler, on beş litreler. Bunları gör, duydum. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum başka markaların ama e, eğer doğruysa bizim arabamız gerçekten de e, ne diyelim, şey dostu, cüzdan dostum denir, cep dostum denir, para dostu diyelim. <laughs> Vergileri hariç tabii ki de. Bu şekilde. Ah, Geyikli'den şey geldik, pardon Geyikli'den diyorum. Ezine Petrol Ofisi'nden e, İpsala Petrol Ofisi'ne geldik. Yakıtım, e, arabamızın ne kadar yakıt tükettiğini size gösterdik. Karavanla birlikte ne kadar yakıt tükettiğini gösterdik. E, ilerleyen videolarda başka yollarda da deneyeceğiz. Çünkü bu her yoldan yola göre değişiyor. Bu yolda bu kadar yaktı. İstanbul'da daha fazla yakıyor. İzmir İstanbul'da gibi gibi. Ee, bu şekilde. Umarım e, pick-up bakanlara biraz da olsa yardımcı olabilmişizdir. Nissan açısından yardımcı olabilmişizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.